Orada birileri buz kırma oynuyor. Ben buz kırmayı çok severim. Bakayım kim oynuyor. Gelin bakalım.
<laughs>
Çocuk sesi geliyor ya. Hey çocuk, ne yapıyorsun burada? Merhaba çocuk, burada ne yapıyorsun? Dur, korkma korkma. Seninle buz kırma oyunu oynamaya geldim.
Aa, gel gel.
Hadi gel beraber oynayalım mı?
Oynayalım. Al.
Önce sen başla, tamam mı?
Ha. Kır.
Dur, sıra bende. Hadi bakalım çocuk, sıra sende. Oh, çok güzel oynuyorsun. Senin adın ne bakalım? Hulusi, gel bakalım yanıma.
Aa, bırak beni.
Ne oldu Hulusi? Aa, bu da ne böyle? Anneciğim bu ne? Bu ne anneciğim?
Bilmiyorum anne, kar.
Aa, bu ne ya, canavar mı? Ne kadar çirkin.
Kar canavarı.
Kar canavarı gelmiş.
Dondurdu.
Anneciğim nasıl geldi bu böyle buraya? Aa,
Balkondan geldi. Balkon açılmış kendi kendine.
ya ne kadar korkunçsun sen böyle. Merhaba. <laughs> Buraya Hulusi ile birlikte buz kırma oyunu oynamaya geldim. Ya seni buraya kim getirdi? Beni buraya cadı teyze getirdi. Aa, cadı teyze mi? Aa, cadı teyze de orada. Hulusi bakar mısın anneciğim? Gel bu tarafa. Gel anneciğim, gel gel. Gel anneciğim.
Anne, anne kapat.
Aa, bu nereden çıktı ya? Aa, ne yapıyor öyle? Hulusi ne yapacağız anneciğim? Çelleri dağıtıyorlar.
Ah, anne, anne benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi Hulusi?
Hem de biz maskesine takalım, korkutalım.
Olur anneciğim. Tamam. Ne yapıyor bir bakalım bu. Cadı teyze ne yapıyorsun orada? Cadı teyze. Ne yapıyorsun orada bakalım sen? Ne yapıyor bu ya? Dağıttın mı oraları, buz kırma oyunumuzu dağıttın mı? Hii, kar canavarı burada daha gitmemiş. Cadı teyze nerede? Cadı teyze. Hii, cadı teyze nerede acaba? Saklandın mı cadı teyze? Cadı teyze. Aa, buradaymış. Ah seni aa. Kar canavarını sen mi getirdin buraya bakalım?
Evet.
Biz sizinle nasıl kurtulacağız ya?
Kurtulamazsınız.
Cadı teyze.
Ne oldu?
Kar canavarını al da git hadi ya.
Gidemem.
Neden?
Canım istiyor.
O zaman Hulusi'yi çağırıyorum. Hulusi gel anneciğim, koş.
Evimizden gel.
Hello Neighbor geldi. Bak gördün mü? Hello Neighbor. Onu korkut Hello Neighbor. Ha, gidiyor mu?
Kardan adamını al. Canavar kardan adamı.
Al kardan adamını.
Yeter.
Çağır kardan adamını.
Kardan adam kim?
Seni de çağırıyor. Hadi git kardan adam git.
Yeter. Yeter.
Git kar canavarı. Al.
Yeter. Bütün vururum ben.
Hulusi kapıyı örtelim. Al kar canavarını git al. Hadi. Kar canavarı hadi git.
Aa, canıma çikolata çektim. Yıkraktan alayım bari. Aa, çikolata. Çok güzel. Annem de gelmeden şu dolabın üstüne. Aa, burada ne varmış? Karanlıkta durmuyor. Onu da açayım. Aa,
Evet bakalım Hulusi ne yapıyor? İşimi de bitirdim. Hulusi. Hulusi. Anneciğim neredesin? Saklandın mı? Nereye gitti bu çocuk? Hulusi mutfakta mı? Yok. Nereye gitti bu çocuk ya? Hulusi anneciğim nereye gittin?
annem gelmeden hemen bitireyim. Annem çağırıyor ya, beni buradan görmesin. Çok güzel.
Hulusi. Hulusi anneciğim dışarı mı çıktın yoksa ya? Nerede bu çocuk ya? Ayakkabıları da burada. Ama kendisi yok. Ah. Ay buradan ses geliyor. Hey. Ya buradan ışık geliyor. Kim var burada? Hulusi orada mısın yoksa anneciğim? Bakayım burada kim varmış?
<laughs>
Aa, ne yapıyorsun sen anneciğim orada?
Duyuyorum da çikolata yiyor.
Ah seni yaramaz. Çikolatayı mı aldın? Ay Hulusi bu ne peki?
Işık.
Gel çık hadi oradan anneciğim. Ne yaptın ya?
Kendim eskiden kurdum.
Gel.
Askere mi verecektin?
Çikolata yemek için orayı mı buldun?
He.
Gel bakalım içeride yesene anneciğim. Oralara niye saklanıyorsun?
Gel bakalım otur şuraya. Işığın da çok güzelmiş bu arada. Bitirdin mi Hulusi? Yüzün hep çikolata almış Hulusi. Nasıl yiyorsun anneciğim ya? Ay. Yüzün hep çikolata olmuş, ağzın yüzün. Nasıl yiyorsun Hulusi öyle sen?
Karnım acıktı.
Ben de şuraları kaldırayım ya.
Anne anne.
Ay ne oldu Fatma?
Hello Neighbor bizim eve gelmiş uyuyor.
Ne? Bu yine mi geldi? Nerede uyuyor?
Şu içeride.
Aa, gerçekten de uyuyor bu. Ah seni yaramaz Hello Neighbor. Uyanmadı mı?
Hayır uyanmadı.
Hello Neighbor. Hello Neighbor. Hello Neighbor kalksana. Aa, bu nasıl uyku ya? Uyanmıyor Fatma. Fatma biz bunu ne yapalım ya? Buna ceza verelim mi?
Bilmiyorum ki. Evet.
Kışkırtma yapalım biz buna.
Evet yapalım.
Bir daha gelmesin bizim evimize.
Hı hı.
Ne yapalım Fatma? Düşünelim mi?
Düşünelim evet.
Düşünelim bakalım ne yapabiliriz?
Buldum anne, makyaj yapalım.
Ne buldun? Evet, yüzünü boyayalım biz bunun. Çok sinirlenecek bence.
Evet.
Hadi gel bakalım. Gel hadi koş koş. Hadi bakalım nerede? Makyaj malzemelerini getir bakalım.
Burada.
Hah, gel gel.
Hemen yapalım da uyanmasın.
Hadi hemen başlayalım makyaj yapmaya. Yap bakalım neler varmış Fatma. Oo, bir sürü malzeme çıktı burada. Hadi bakalım.
İlk krem sürelim.
İlk önce kremle başlayalım.
Şöyle küçük sürelim.
Hadi küçük küçük sür bakalım.
Şöyle hemen sürelim. Tamam.
Hadi dağıt sana. Aa,
Mis gibi.
mis gibi olacak şimdi.
Yüzümüzü parlayacak bu parlatıyor çünkü.
Hadi bakalım.
Tamam.
O da bitti. Başka fondöten var bak burada.
Al sürelim bunu.
Oo, çok güzel oluyor ya. Fırça var Fatma.
Şimdi evet fırçayla.
Fırçayla dağıt.
Ay.
Vay, çok güzel oluyor. Fatma çok sinirlenecek değil mi?
Evet. Evet ya. <laughs>
Hadi rujumuzu da sürelim.
Çok güzel oluyor. Değil mi? Vay. Şimdi anne.
Şimdi neye geldi sıra? Far var bak orada.
Var. Şu.
O sürme. Tamam onu sür. Sürmemizi sürelim.
İlk bir şöyle. Vay. Şimdi anne bu yaşlanmış.
Evet, kaşları beyazlamış değil mi? Boyayalım hadi.
Boyayalım mı?
He, biraz gençleşsin ya.
Yaşlanmış.
Tamam, şimdi şuraya geçiyorum.
Bakalım oraya da sürelim. Bak, kaşları da beyazlamış.
Evet, saçları da.
<clears throat> Saçları beyazlamış. Bıyıklarına bak Fatma ya. <laughs> Bıyıklar da beyazlamış.
Ama
Bak biraz işte sürüyor sür.
bıyıklarını da sürelim.
Bak şu taraf güzel de şu tarafta yok.
Tamam. Şurası da var bak.
Şurası.
Evet, orası. Şurası çok yaşlı.
Tamam yeter.
Hı hı.
Gerçekten güzelleşti ya Fatma. O ne?
Evet ya.
Sürme mi?
Evet, şu gözüm.
Tekrardan renkli sürme. Yeşil olan mı?
Evet. Evet. Şöyle şuraya sürüyoruz.
Oo. Çok güzel oluyor gerçekten ya.
Anne. Helena bir bizi. <laughs> Evet.
İyi bizi haşat edecek. Çok sinirlenecek değil mi?
Evet.
Ay uyanacak mı ne?
Uyanmaz ya. Bir tane rüyalar adam.
Bak far göz üstüne.
Ha şu mu?
Evet onu unuttuk.
Ah, bunun süresi de burada. Hangi renk yapalım?
Evet hangi renk sen seç hadi bakalım. Turuncu var bak, turuncu da güzel duruyor.
Şu olsun.
Hadi onu sür o zaman.
Vay, pembeye benziyor.
Wow, çok güzel oldu ya.
Onun üstüne...
Hello Neighbor. Ay uyanacak Fatma ya.
Evet ya. Onun üstüne mor katalım mı? Çok güzel olur.
Sür hadi bakalım. Güzel olur.
Mor.
Tabii ki güzel olur. Niye güzel olmaz Fatma?
Vay. Çok güzel oldu anne.
Evet.
Tamam. Çok güzel oldu.
Tamam bitti mi?
Ya, evet.
Parfüm de şey, parfüm. Parfüm de sıkalım.
Çaldı.
Bitti mi?
Bitmedi. Başka da şu var.
Oh güzelce parlasın yüzü.
Evet.
Fatma hadi gidelim ya, uyanacak.
Tamam anne. Bir tane kaldı.
Hadi onu da sür hadi çabuk Fatma, çabuk Fatma. Ay uyanıyor Fatma. Hadi kaçalım mı?
Aa, kapatalım.
Bunları buraya bırak da kaçalım. Gel gel. Toplama gel. Kaç kaç kaç. Fatma yavaş. Oo, ne kadar uyumuşum ben ya. Oo. Bakayım saat kaç olmuş? Oo, saat bayağı geç olmuş. Hii, hemen gitmeliyim, benim işim vardı unuttum. Allah Allah. Aa, benim bu halim ne? Ben ne olmuşum böyle? Yüzümü kim boyadı böyle? Hii, İnanmıyorum. Dudaklarıma bak. Aa, ruj çalmışlar dudaklarıma. Gözlerimde de farlar var. İnanmıyorum, yüzüm parlıyor. Hii, bunu kim yaptı bana? Hemen söylesin çabuk. Kim yaptı? Kim yaptı? Kim yaptı? Fatma çok sinirlendi. Gördün mü? Ay bizi bulmasın sakın. Aa, bizi Fark ettik. Aa, siz yaptınız değil mi? Ben sizi şimdi göstereceğim.
<laughs>
Fatma sen mi yaptın yoksa?
Hayır.
Hayır hayır biz yapmadık. Ne oldu? Ne oldu? <laughs>
Anne, yüzü makyaj olmuş.
Aa gel bakalım şuradan görünmüyor. Ne oldu ki? Bak yüzümü görmüyor musun? Tüm makyaj yapmışlar yüzüme.
Baksana çok kötü parlıyor ama çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuşsun Hello Neighbor. Çok tatlı olmuşsun gerçekten. Ya bu ne ya, ben erkeğim ya.
Evet.
Ben dışarı nasıl çıkacağım şimdi?
Çok güzel olmuşsun sen.
<laughs> Ben nasıl çıkacağım? Ben erkeğim ya. Kız mıyım ben ya? Fatma ya çok üzüldü. Ne yapayım, buraya yatmışsın.
Ne yaptın?
Biz yaptık. Yüzünü boyadık biz.
Bak.
Bak burada da malzemeler var. Gördün mü?
Krem süreyim.
Aa, bak bak burada bir sürü malzeme varmış. Hii, bunlarla mı yaptınız gerçekten? Ah bunları bir kırayım da görün. Al al atayım da görün.
Bak krem sürdük. Aa, senin şu gözün altındayken.
Aa, her şeyle sürmüşler yüzüme ya.
Bak parfümü sıktık sana, kız parfümü.
Bakayım koklayayım. Aa, gerçekten parfüm de kokuyorum. Ay hiç dışarı çıkamayacağım ben artık ya. Fatma gel. Gel.
Hayır ya.
Dur tamam tamam Hello Neighbor. Yüzünü ıslak mendille silelim geçer, tamam mı?
Ne bu?
Kalıcı değil ki zaten.
Evet. Annesi.
Islak mendil getir hadi Fatma, yüzünü silelim hemen.
Tamam.
Değil mi?
Evet.
Hadi temizle yüzünü.
Evet. Bak gördün mü, fondöten çaldık senin yüzüne.
Aa, ben ne yapayım ben bu kızı ya? Ben ne yapayım bilemiyorum ki.
Annemle ikimiz yaptık ya.
Evet sana kışkırtma yaptık. Çok sinirlendin biliyorum.
Ama sen de.
Ama hak ettin. Kalkmadı değil mi? Fatma çağırdık çağırdık.
Evet.
Biz de bu yöntemi bulduk.
Kaşlarını da boyadık, yaşlanmışsın senin.
Evet yaşlandım ya. Benden neden uğraştınız? Söyleyin bakalım.
İşte ya bizim eve gelip niye yatmıyor ki? Kendi evinde yatsana.
Ne bir uyumuşsun işte, yaşlılık hali.
Evet yaşlı.
Tamam. Gitti ya. Değil mi?
Evet az kaldı.
Hadi bakalım Hello Neighbor. Görüşürüz.
Ay ruju kaldı.
Hadi gitsin.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hadi bay bay.